Merhaba arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın yeni hayatından size bahsedeceğim. Hazal Subaşı aradığım aşkı buldum. Oyuncu Hazal Subaşı gittiğim günlerde ettirlerde, obyektlerde takıldı. Bir süredir şarkıcı Oğuzhan Koç ile yeni bir aşk yelken atan Subaşı aşk hayatıyla ilgili soruları yanıtlatarken utanç tavırlarıyla dikkat çekti. Subaşı ilişkimiz çok güzel ilerliyor. Her şey yolunda diyerek mutluluğunu ifade etti. Aradığınız aşkı bulduğunuzu inanıyor musunuz? Sorusuna ise samimi bir şekilde evet her şey çok güzel gidiyor cevabını verdi ünlü <Sessizlik> <Sessizlik>